www.sanliurfagazetesi.com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Günümüzde her türlü girişimin yaşamımızı kolaylaştırmaya yönelik olduğunu belirtmiştik. Ancak sanırım bir noktayı atladık. Son yıllarda yalnızca hayatımızı kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda yaşam kalitemiz de hızla artıyor. Şimdi bunu sağlayan sektörlerden birini daha yakından tanıyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Urfa'dan, Şanlıurfa'mızdan seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi Urfa'mıza beyaz eşyayla ve mobilyayla ciddi anlamda hizmet veren ünlü bir markamızın yanındayız. Önkol Ev Gereçlerindeyiz ve yanımızda yönetim kurulu üyesi Sayın Hüseyin Önkol var. Merhaba efendim.
Merhaba efendim. Öncelikle hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk. Biz de öncelikle sizi, firmanızı tanımak istiyoruz.
Aslında başta ben Sayın İbrahim Tatlıses'in geçirmiş olduğu bir kazadan dolayı diyelim, geçmiş olsunlarımızı, dileklerimizi sunmak istiyoruz. Hemşerilerimiz çok çok sevdiğimiz, saydığımız bir sanatçımızdır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Firmamız Önkol Ev Gereçleri olarak tanıtımda siz beyaz eşya, mobilya dediniz de bir de otomotiv var efendim. Beyaz eşya, mobilya, otomotiv sektörlerinde Urfa'da ve bölgesinde ciddi anlamda ili hedefleri olan ve yol kat eden güzel çalışmaları, projeleri olan bir şirketimiz var.
Evet.
Bünyemizde istihdam sağlıyoruz. Geleceğe yönelik çok güzel projelerle piyasaya da pazar payı elde etmeye çalışıyoruz. Bu kadar şimdi.
Evet ve bunu da başarmış durumdasınız. Aslında sizin bunu Sektörel Haber Merkezi izleyicileriyle paylaşmanız çok da güzel oldu. Urfa'da ve çevre illerde beyaz eşya, mobilya ve otomotiv sektöründe yer edinmiş bir firmasınız. Yani yelpazeniz oldukça geniş. Ve gelecekteki projeler desek biz, bize neler söylersiniz? Gerçi geçmişteki projeleriniz ve yapmış olduklarınızla Urfa'da ve yine çevre illerde, daha doğrusu GAP'ta çok iyi bir isim yapmışsınız.
Sema Hanım, çok teşekkür ederim güzel anlatımınız için. Şirketimiz geleceğe yönelik projeleri daha iyi istihdam sağlayabilmek, gerek Urfa'da, gerek bölgesinde ve gerek Türkiye'de ciddi anlamda hedefleri başarmak ve bunu bütün dünyayla paylaşmak istiyor. Şirketimizdeki temel hedeflerimiz üretim.
En büyük hedefimiz üretimdir. Biz şu anda perakende anlamda hazır demek anlamda satışlarımız gerçekleştirmekteyiz. Ama isteğimiz, hedefimiz artık kendimiz üretip bu bölgede ve bu bölge insanıyla birlikte, buradaki halkımızla birlikte bunu pazara sunmak. Orta Doğu'ya, gerek Orta Doğu'ya, gerek Avrupa Birliği, Avrupa ülkelerine bunu sağlamak, o hedefimizi inşallah gerçekleştiririz yani.
Biz de inşallah diyoruz çünkü gerçekten GAP için çok büyük bir proje olur bu. Üretim yapmak, üretime geçmek, perakendeden üretime geçmek GAP için çok çok güzel ve büyük bir proje olur. Peki üretim, çünkü yelpazeniz oldukça geniş. Üretim yapmak istediğiniz takdirde, ki yapacaksınız, gözlerinizden belli bu. Hangi konseptte olacak, hangi ürüne yöneleceksiniz?
Şimdi bizim şirketimizin temel sektörü beyaz eşya ve mobilya sektöründen başladık. Bizim anladığımız sektörler bu anlamda gerçekleşti. Dolayısıyla ilk etapta hedeflerimizde mobilya bir toptan, şu anda ben bunu da söyleyeyim, toptan anlamda mobilyacı ve beyaz eşyayı biz yapıyoruz. Bünyemizde o da var. Ama bunu üretime sağlayabilecek kapasitede olmasını temenni ediyoruz. Dileriz ki inşallah mobilya başta olmak üzere üretime en kısa zamanda geçmeye çalışacağız inşallah.
İnşallah diyoruz. Bir bakmışsınız ki bir gün Türkiye'de ve tüm dünyada İnegöl mobilyasından, Ankara mobilyasından sonra Şanlıurfa mobilyası da revaçta olur. Ne dersiniz?
Ne demek o? Tabii ki kesinlikle olmam. Orta Doğu'ya şu anda Urfa büyük bir pazar payı elde etmektedir. Yani gelişen Türkiye'de gelişen bir ayağıyız yani Urfa olarak. Tabii bu bölgede daha çok tarım ve hayvancılık gelişmektedir. Yani bölgenin can damarları iki sektördür. Bunların yanı sıra bir beyaz eşya, bir mobilya üretimini yapmak tabii büyük bir başarı elde etmiş olacağız inşallah. Hayırlısıyla bölgeye istihdam sağlamak, bölgeye huzur getirmek olur bir yerde. Bölgesine oldu mu etrafına olur, Türkiye olur. Herkese faydası olacağını temenni ederiz yani.
Kesinlikle öyle. Çok haklısınız ve çok güzel temenniler, çok güzel umutlar, gerçekleştirilecek planlar diyelim. Teşekkür ediyoruz. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Önkol'dan seslendik sizlere ve yanımızda Hüseyin Önkol vardı. Kendisi hem firmasını hem de gizli tuttuğu gazeteci kişiliğiyle birçok şeyi anlattı aslında bizlere. Biz de şimdi sözü buradan alıp İstanbul'daki merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz barışla ve sağlıkla.